Du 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 du. Lego Ninjago birinci sezon ikinci bölüm. Usta bu kötü mü? Du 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 du. Merhaba Vangelis. Merhaba Zane. Ne yapıyorsun ha? Ha? Buraya seninle konuşmaya geldim. Neymiş bakalım o salak konuşman? Ya da vazgeçtim, konuşmayacağım. Tamam tamam söyle. Şimdi seni Crystal Council'dan atmışlar demiştin değil mi? Aynen öyle. Ama yine intikamını alacağım. İşte Crystal Warrior adında bir canlı yaratıyorlar. Yakında uyanacak. Ve Usta Wu'da ile ilgili gizli bir şeyi bulduk sanırım. Lo bu aralar Usta Wu'da bir gizemlik var diyor da. Hmm, size tavsiyem ne olduğunu arayın. Mantıklı. Haklısındır büyük ihtimalle. Ama şimdi ne yapayım? Dikkat et, arkanda Kristal Spider var. Oh. Ve yakalandın. Merhaba Crystal Spider. Bize kimi getirdin? Zane. Mük. Aferin sana. Usta bu, siz ne yapıyorsunuz o sandıkla? Dıdın. Oh, um, siz de mi buradaydınız? Sen neler yapıyorsun orada bakayım? Yat. <gasps> Kristal topluyor. Kristal topluyor. Ve aynı zamanda Vennstone. Kesin bunları yeni düşmanımız için gönderiyor. Evet, haklısın. Hemen gidip bu olayı çözmeliyiz. Sakın kıpırdamayın kötüler. Yoksa yoksa ne olur? Zane'i kurtarmak için bize yenildiğiniz yenil Zane'i, arkadaşınız Zane'i kurtarmak istiyorsanız çok çaba göstermelisiniz. Bu elimdeki aletin gücünü daha tatmadınız bile. <laughs> Örümcek, sen Winston Warrior'ı koru. Biz hallederiz çok kısa bir sürede. Yeah. <laughs> Cole versus mister F. W W Ninjago.
İkiz. Ha ha ha. Aferin sana mister F. Bir şey değil. Şimdi üç kişi hapishanemizde olacak. <laughs> Hapishanenize asla girmeyeceğiz. Kaçıyoruz kol. Hay aksi, kaçtılar. Hemen pe... Ah, sorun değil. Onları da yakında alacağız. Bu hiç sorun olmayacak. <laughs> Zane kaçtı. Ve uçağıyla şu anda Zane kaçıyor hapishaneden. Derken... Derken dev canavara rastlıyor Zane ve... Mayday, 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 A, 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 du, du, du.
Bölüm sonu.